Yeni tip Covid on dokuz salgınından zarar gören işletmeler için faizsiz kredi paketi hayata geçirildi. Toplamda beş milyar lira bütçeli destek paketiyle öncelikle Covid on dokuz salgını sebebiyle gelir kaybına uğramış veya nakit akışı bozulmuş ancak istihdamını koruyan imalat sektörlerinde faaliyet gösteren mikro ve küçük ölçekli işletmelere destek sağlanacak. Koronavirüs tedbirleri kapsamında uygulanan sokağa çıkma kısıtlamaları imalat sektöründe faaliyet gösteren işletmeleri olumsuz yönde etkilemişti.
Biz de illaki başvuracağız. Çünkü sonuçta bu koronavirüsten dolayı yap, yapılan tedbirler, kapatmalar bizi de etkiledi. Ha, gerileme olmadı ama ilerleyemiyoruz da. Yerimizde sayıyoruz. Dediğim gibi üç tane işçi çalışıyor burada. üç kişi çalışıyoruz. üç kişinin giderlerini ancak karşılıyor.
Ramazanlık dolayısıyla her sene bir ay Ramazanlığa bel bağlıyorduk. İşte bu sene de e, Covid on dokuz dolayısıyla Ramazan'da kapalı olduğu için millet rağbet etmediği için o yüzden bayramdan sonra ödemelerimiz sıkıştığı için bir bakarız, bir düşünmeyi istiyoruz, bakarız.
Ama maalesef bütün dünyayı sarstığı gibi bizi de etkisi altına aldı. Ee, özellikle bu bayram zamanında yasakların gelmesi tabii bizim gibi bayramda belli bir iş bekleyen ve belli hedefler olan işletmeler çok sarstı. Bu, bu yüzden biraz maalesef mağduruz.
Peki işletmelerin KOSGEB aracılığıyla verilecek faizsiz kredi desteğinden haberi var mı?
Yani bu açıklamadan haberim yok.
Valla şu ana kadar yeni bilgim oldu.
Ee, KOSGEB'in şeylerini duymuştum ama bu en son sizin bahsettiğiniz şeyi daha sizden duydum. Yani bir herhangi bir bilgimiz yoktu.
Bu son yapılan açıklamalardan e, haberimiz de olmadı. E, takip edeceğiz. Eğer öyle bir şey varsa yararlanmak isteriz. Çünkü bu pandemi sürecinde e, gerçekten sıkıntılı bir süreç geçiriyoruz.
Açıklanan destek paketinden haberi olmadığını belirten esnaflar şartların uyması halinde başvuru yapacağını söylüyor.
Yani bu e, bahsettiği e, şeyin yardımın şartlarını karşılıyorsak, uygunsa eğer, biz de şu an sonuçta bir imalatçıyız ama küçük çaplı bir imalatçıyız. E, sonuçta şartları bize de uygunsa biz de başvuru yaparız bu şeye. Baş,
Bayramdan sonra bir başvuru yapmayı düşünüyoruz ama bir bakalım. Şu anda işte kapalı olduğu için işlerimiz biraz düşük işte.
Kendimizden e, ödün veriyoruz, devletimize borçlu kalmıyoruz. Her türlü vergimizi ödemeye çalışıyoruz. Herhangi bir borcumuz yok çok şükür ama e, malum pandemiden dolayı sıkıntılar yaşıyoruz. Gerek iş anlamında bir yüzde yirmi beş bir kayıp var şu anda. Son bir yıllık bilançoda gördüğümüz. E, e, böyle bir destek varsa tabii bundan faydalanmak isteriz.